Merakla beklenilen Teşkilat yeni sezonu başladı. Ekip de müthiş diyebiliriz, kadro süper. Yeni bölümlerde ve ilerleyen bölümlerde bizleri neler bekliyor? Dizinin yeni bölümünde Ömer ve Korkut yeni bir operasyon yapacak. Yeni bölümde teşkilat yeniden kurulacak. Bu süreçte yeni başkan yeni düşmanlarıyla karşı karşıya kalacak. Yakında ekip için zor bir dönem başlayacak. Neslihan'ın sevgilisi Gökhan'dan, Ömer büyük bir şekilde şüphelendi ve o işareti gördükten sonra tabii ki de peşini bırakmayacak ve ekibe söyleyecek. Yani araştırmalar devam ediyor olacak ve birkaç bölüme detaylı bilgiye ulaşacaklar. Ayrıca şöyle bir bomba daha patlatayım sizlere: Neslihan'ın babası öz babası değil arkadaşlar, evlatlık kalmış, böyle bir iddia da var tabii ortada. Yani dediğimiz gibi ilerleyen bölümlerde bizleri büyük ters köşeler bekliyor olacak. Ömer tabii ki de Zehra'yı kolay kolay unutmayacak ama ilerleyen bölümlerde Neslihan'la aralarında yakınlaşmalar artık başlayacak. Teşkilat'ın yeni sezonunu beğendiniz mi? Beğenenler yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Teşkilat dizisinin devamını istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.